Çocuk gelişimi ve eğitimi alanı. Çocuk gelişimi ve eğitimi ile ilgili hangi bilgi, beceri, tutum ve davranışların hangi yaş düzeydeki çocuklara ve gençlere kazandırılacağı hakkında bilgi veren, çocuğun tüm gelişimlerini destekleyen, plan yapan, uygulayan, insan ilişkileri ve empatiye önem veren, çocuk sağlığı hastalıkları konusunda bilgi sahibi olan, özel eğitime muhtaç çocukların gelişimlerine ve uyumlarına yardımcı olan, drama, basit beden eğitimi hareketleri, müzik çalışmaları, sanat ve ana dili etkinlikleri yapan, çocukları tanıma tekniklerini uygulayan bir alandır. Alanın amacı, çocuk gelişimi ve eğitimi alanı. sıfır on iki yaş çocuklarının gelişim özelliklerini tanıyıp, alışkanlık ve gereksinimleri konusunda bilgi kazanmış olan, onların sorunlarını giderici önlemler alabilen, özel eğitime gereksinim duyan çocukları tanıyıp, bu çocuklar için uygun eğitim ortamını düzenleyebilen, teknolojik gelişimlere açık, girişimci, problem çözme becerisine sahip, çevresiyle uyumlu ilişkiler kurabilecek nitelikte teknik eleman yetiştirmeyi amaçlayan keyifli bir alandır. Alanın önemi, çocuk gelişimi ve eğitimi alanı özellikle okul öncesi eğitim kurumlarını kapsar. Kreş, yuva, anaokulu, ana sınıfı, çocuk kulüpleri bu kurumlar arasında sayılabilir. Bu alanda kamu kurumları ve özel kuruluşlar faaliyetler gösterir. Okul öncesi dönem çocuğun gelişiminin en hızlı olduğu dönemdir. Bu nedenle çocukların bu dönemde sağlıklı beslenmesi, temel eğitim alması, sosyal ve psikolojik açıdan gelişmesi çok önemlidir. Kadının çalışma hayatına atılması ve çocuk öncesi eğitimin öneminin giderek daha da anlaşılması nedeniyle alan hızla gelişmiş, bu da okul öncesi eğitim kurumlarına olan talebi arttırmıştır. Okulumuzda çocuk gelişimi ve eğitimi alanında toplam yüz kırk beş öğrenci eğitim öğretime devam etmektedir. Alana ait iki atölye bulunmakta olup alan dersleri atölyelerde devam ettirilmektedir. Aynı zamanda okulumuzda yüz seksen öğrenci kapasiteli uygulama anaokulu bulunmakta ve öğrencilerimiz atölyelerde edindikleri becerileri anaokulunda uygulama fırsatı bulmaktadırlar. Bölüm olarak yıl içerisinde çeşitli alan gezileri, belirli gün ve haftalarda çeşitli pano ve etkinlik çalışmaları, uygulama anaokulu ile ortak faaliyetler, özel eğitim okulları ve anaokullarına yönelik animasyon çalışmaları gibi sosyal etkinlikler yürütmekteyiz. Yürütülen bu etkinlikler sayesinde öğrencilerimiz edindikleri bilgi ve becerileri uygulayarak daha kalıcı öğrenmeler elde etmektedirler.